Şimdi arıya mum hazırlıyoruz. Bunlar biraz sonra arıya vereceğiz. Bu peteklerin mumları. Böylece arı fazla mumla uğraşmamış olacak. Erkenden bal yapmaya çalışacaktır. Yani arıyı biraz daha bal yapmaya hızlandırmak için çabamız.
Normalde bu mumu vermezsen kendi mumunu kendi yapınca daha mı vakit alıyor?
Zaten kendi mumunu kendi yaptığı zaman biraz zamanını alır. Yani çiçek zamanını kaçırabilir. O yüzden bal gözelerini hepsini doldurmayabilir yani. Ama bunu verdiğin zaman arı daha erken bal doldurur.
Bunun bir zararı falan var mı yoksa?
Bunun bir zararı yok. Yiyilebilir yani. Bu mum da normal, bizim bu mumları biz satıyoruz normalde yani. Eritip satıyoruz. Bu fabrikaya gidip işlenip tekrar bize geri geliyor parayla. Şimdi konuşmaya başlayabiliriz. Değil mi?
Tamam, başla baba.
Evet, şimdi duman vermek için ateş yakacağız. Arılara bakmak için önce duman vereceksin. Arıyı ürkütmemek için. Arıya duman verdiğin zaman arı biraz aşağı doğru iner. Üste baktığın için arı aşağı doğru iner. Duman verdiğin zaman o zaman arıyı rahatsız etmemiş olur. Arı da fazla telaşlanmaz yani. Evet, şimdi mum vereceğiz arıya. Gel. Gel, korkma, gel gel gel. Bak şöyle duman verdiğimiz zaman arı aşağı iner. Bak gördün mü, aşağı iniyor.
Hı hı.
Gel yakına göstereyim iyice. Ben amatör bir arıcıyım. Yani usta bir arıcı değilim. Şöyle göstereyim. Bu mumu birkaç gün önce vermiştim. Şu anda işlemiş biraz.
Köyde arı bakmaya nasıl başladınız? Eğitim falan aldınız mı yoksa?
Eğitimini almamışım.
Nasıl peki?
İşte amatör dedim ya, amatörüm yani. Usta bir arıcı değilim ama böyle. Bu da mum vermeden yaptığımız bir çıta.
Şurada galiba şey yapıyorlar. Mum mu yapmaya çalışıyorlar?
Mum yapmaya çalışıyorlar şurada bak.
Hı hı.
Şuradan dur, onun belli bir örneği var, göstereceğim birazdan. Dur. Burada var mıydı? Burada yokmuş. Korkma, hiç korkma, bir şey yapmaz. Şunu da şöyle yanaştırıyoruz. Bulduğunu hiç korkma Diren, hiç elini sallama, hiç elini sallama.
Baba kul saçımın için.
O gider şimdi. Bu tarafa. Git o tarafa. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Biraz uzak dur Diren.
Tamam.
Biraz uzak. Niye gitmiyor?
Şu an mum olmadığı için oraya.
Mum olmadığı için işte o boş yere mum işleyecek. Aşağı doğru işleyip gidecek.
Hı hı.
Korkma Diren. Korkma, hiçbir şey yapmazlar. Bak mumu işlemiş, görüyor musun? Bak şöyle mumu işlemiş. Mum istiyor arı. Bunu veriyoruz. Şöyle bir tane daha verelim buna. Bu biraz hızlı gidiyor sanki maşallah. Biraz daha duman verelim.
Bu da tamam. Arı mum niye işliyor? Bak arı kendini bu tarafa vermeye başladı. Yani arı mum vermedin mi, arı boşluk buldu mu oraya işler gider, tamam mı? Arı boş yer buldu mu mum işlemeye başlar. Bak biz orada bunun gibi vardı, sana gösterecektim. Bunu kaçırdık bizim. Hah, bak bir tane var. Dur sana göstereyim. Bak. Bu şimdi burada arıya mum vermiyoruz. Kendisi işlemiş bunu, tamam mı?
Hı hı.
Şu anda kendi işlemiş bu mumu.